içini arazi bize çekecek. Şeyin orada tüt bastırılıyor biliyor musunuz? Tamam ya. Hı hı. Evet. Yağmur

Mustafa dedesinde çek. Sünnü babaannesinde çek. Sünni teyze. Teyze değil babaanne. <laughs> teyze olmaz. o senin annenin kardeşi mi? <laughs> Olsun dördü ne derse dedi. Babaanne diyecek ama. Şey, Şener'in çocukları bize şey diyor. Dede, bana da nene diyor. Maşallah. Ama o çocuğu şey olmuş biliyor musun? Kiloyu vermiş. Güzel olmuş. Bir öbür oğul da var efendim maşallah. Atı, tabii güven ona Ha evi bekliyor, evi bekliyor. Evet. Pazılara baktın mı? Pazıları toplanacak. Sen toplayacaksın. Bir Şey, şey sığması kırık ya. Bu, ne var orada? Onun çöreği çok güzel oluyor katmeri. meleği. Ne? Sığması. Ne güzel Yo o da şöyle şey ıspanak bence sintezi onun şeyi çok güzel oluyor. Onun da eee ne diyor ona? Klor klor yapıyor ya. Çey ya. Katmer kat. Gözlemez diye şey, he, atme, atme. De işte katmer di. Katmer. Katmer. O yüzden yeterli. Klor yapmış da çok güzel olmuş. Yapmış diyorlar. Aa onu sen bir, e, bir onu yapsın direkt bir yurttaysan da iyi bu sefer amca diyor. Ama biraz şu var. Onun tek bir kötü huyu adamı çok.